Yanımda kardeşim Ömer var. Ömer hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ömer, ben geçen bölüm bayağı bir maden kazdım.
Ben de kazacağım.
Tamam, bu bölüm seninle madene gidelim.
E, e ben de kazma yok.
Dur dur gel ben sana atayım.
Hani. Buradayım.
Al şurada bak, attım aşağıya.
Hoppa. Gel şuradan bir maden bulmuştum.
Dur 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 dur. Yapıştır yapıştır al onu. Oo ne iş? Ay değilmiş. Diamond buldum sandım. Aa dur, sana yatak yapmak lazım.
Aynen ben diamond alıyorum.
Diamond yok ki.
Aa, ben de kendime kılıç
Ya bu ne ya?
Ama ben de kılıç yapayım kendime.
Dur ben sana yatak yapacağım.
Aa burada da koyun var.
Öldür o koyunu.
Ya öldürdüm al sana. Al sana.
Aha gel gel, benim beni takip et, maden buldum.
Tamam.
İnşallah o madende çıktak demir buluruz.
Oo mükemmel.
Bak oyun kastı.
Hoppa. Hoppa.
Hoppala, şuraya nasıl çıkacağız şimdi? Ha, tabii ki de çık Ömer oradan. Çık. Yapıştır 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 yapıştır.
Ha. Ha. Anne, okulda yemiştim.
Arkadaşlar ses geliyorsa özür dilerim. Kardeşim yemek yiyor lanetli skeleton. Ömer itemlarımı al yerden.
Hani?
Bak orada öldüğüm yerde. Al işte ya, lag var ya.
Tamam.
Hep bu skeletonlar öldürüyor beni ya.
Alıyorum, alıyorum.
Terbiyesiz adam.
Aldım.
Aferin.
Çabuk gel gel benim yanıma.
Oh. Koşuyorum. Koşuyorum. Oraya girmeyelim. Şuradan kazacağız. İşte orada skeleton var. Hop dur. Dur lan dur dur.
Al.
Çok hızlı.
Al eşyalarını al.
Çok hızlı gidiyorum, duramıyorum. Hoppa.
Eşyalarını al. Al bakalım.
Duramıyorum ki.
Al. Oraya.
Ah oyun kasıyor.
Al oraya attım.
Nereye attın?
Buraya.
Bekle, bende lag var.
Oğlum çok pis laglı ya. Ha, nerede?
Aha bak benim baktığım yerde. Ay. Aldım yer.
Detektörcüm yoktu. Kılıcımı alayım. Kazmamı alayım. Bir tane kazmam vardı.
Hani. Hayır bir tane kazma var ya. Al.
At bakayım. Bir tane kılıcımı da at. At bakayım. At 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 at.
Kılıç. Abi.
At kılıcımı.
<coughs> Hadi ben gidiyorum.
Gel gel buradan girelim. Çık. Ya bu ne? Hep kum ya. Terbiyesiz Minecraft. Acaba şu kumluk alanlarda. Aha bir şey. O ne? Gel gel şuraya doğru gidelim. Ya çık şuradan.
Ben çıktım. Oo kömür.
Oha kömür. Ya burası şans galiba. Hadi bir kazalım bakalım. Ay ne oldu? Ömer sen arkayı koru. Ben kazarım madeni, sen arkayı koru. <coughs>
Tamam. Arka, arkası demir.
Tamam koru sen yine. Ah. İstemediğin kadar. Hoppala ne iş ya, tamam. Şu koy şuraya. Hiçbir şey çıkmadı. Ömer oradaki kömürleri aldın mı?
Alıyorum.
Git al, kömürler çok önemli. Arkadaşlar bu arada Ömer'le videonun dışında ev yapacağız. Değil mi Ömer? Sana ev yapmamız gerek.
Evet.
İkimiz de aynı evde yaşamayacağız yani.
Yani ikimiz aynı yatakla olduğumuzda.
Ya oyun donacak ya şimdi. Hoppa dur dur dur. Şuraya bir torç koyayım.
Aa yukarıda kömür vardı.
Al o kömürleri sen.
Anlaşılan buradan bir şey çıkmayacak.
Abi.
Hı.
Hani yirmi üç tane kömür var.
Ya ben bu ileriye doğru kazm.
Döveceğim ikinizi de. Çenesini, çenesini küçük oğlum senin.
Ya videodayız bu. Arkadaşlar arkadan ses gelirse kusura bakmayın. Babam konuşuyor da. Baba dışarı çıktık. Aa bir tane daha koyun. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Bak bak bak.
Aa.
Terbiyesiz. Terbiyesiz. Gel buraya terbiyesiz. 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 Öldüreceğim. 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 O kadar ölmeyeceğim.
Abi kömürler bitti.
Oha laga bak. Laga gel. Oha, burada full kömür set var ya.
Abi kömürler bitti.
Kömüre bak. Oyun oldu ya.
Aa kömür var.
Ne iş ya? Hiçbir şey yok ya burada.
Var kömür var.
Kömürden bir şey olmaz. Aa kömür.
Onu ben alayım ben.
Getir al şuradan.
Ay, benim açlığım çok, koşamıyorum.
Hmm, şimdi eve gidelim biz Ömer. Gel.
Ben koşamıyorum.
O kadar da uzaklaştık. Nereden bulacağız evi?
İyi, evsiz kaldık.
Terbiyesiz adam ya. Şurada bir maden var mıydı? O maden var. Dur şuradan kestirmeden gidelim. Allah bismillah.
Oh!
Dur şurayı bir ışıklandırayım. Iron falan vardır diyeceğim de. Buradan iron çıkmadı. Iron çıkmadı. Neyse. Ben dur çıkıştan geri geliyorsun. Neleri aldın Ömer?
Ben kendime kılıç yapacaktım.
Bende bir ton taş var.
Taş versene bana. O yok yok yok. Bende çok var. İyi, evimiz kayboldu.
Sende bir tane yün var mı?
Var.
Bir tane bende var. Bir tane daha koyundan bulsak sana yapabiliyoruz yatak. Ben dur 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 öleceğim öleceğim lan.
İyi. Benim açlığım da çok.
Ya bu oyun ya. Ya oğlum. Ya terbiyesiz adam dursana be.
Ah, hele şükür ya. Terbiyesiz ya. Hala duruyor ya. Ya donuyor ya.
Ay ben de öldüm. Eşyalarım. Ay evin önünde doğdum. Eşyalarımı al çabuk.
Alamam ben. Bende lag var. Hop dur.
Eşyalarım.
Aa bir tane daha koyun. Dur sana yatak yapacağız. Hop.
Allah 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 eşyalarımı. Çabuk.
Hop alırım bir ayrı. Şşt, şşt, şşt. Gel. Şşt, gel. Pss. Hoppala hoppala hop. Lan. Dur. Dur.
Ben kendime hemen kılıç yapıp geliyorum.
Ah öyle olur.
Abi.
Kaçma dedim sana değil mi? Dur. Öleceğim.
Abi bir tane daha ağacı bulursam mükemmel olur.
Oba. Alırım bir ayran.
Abi o eşyalarımı bana atacak.
Aha ben neredeyim?
Ya sen kayboldun.
Gel bakayım bizim gideceğimiz yerlere doğru, ben neredeyim bir bakayım. Oba. Ben çok ya oyun donuyor ya gidelim.
İyi.
Ben dur örümcek öldürecek al.
Ben yattım.
Ya uyuyamazsın. Ananı avradını. Ya dur ya öleceğim ya.
Birazdan biraz.
Ya bu oyun.
Yattım da.
Ne yapayım ya?
Neredesin? Canavar yok mu?
Lan dur. Ya yok be bu lag var ya.
Gel gel önünde doğdun.
Allah'ım ya gitti eşyalar ya. Ya respawn da olmuyor ya. Allah'ım o üzerine bir ton eşyayla gittim ya. Şu Aa Ender abi. Ender abi. Sana bakmıyorum adam oğlum. Tipe bak. Lan. Ya o şimdi nereden bulacağım ben o eşyaları ya? Bir sürü eşya vardı ya. Ya bu Minecraft'ım var ya ben anasını avradını. Ya lan. Ya o Allah'ım ya. Böyle oyunun içine var ya. Terbiyesiz oyun. Gitti eşyalar ya. Teleporter meleporter yok.
Ben ya adam. Lan lag ya lag harbi bak lag. Ulan hele şükür. E nasıl çıkacağız biz? Al işte ya. O gitti o kadar eşya. Aa buldum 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 yerini buldum. Hadi bakalım orada olur inşallah. Bak orada değilse var ya ben bu oyunun anasını no no seni başta oha lan. Ya ben burada ölmüştüm galiba.
Yok.
Ya al işte. Kesin kayboldu.
Ya başka survival.
Adam terbiyesiz skeleton ya. Terbiyesiz ya. Harbi terbiyesiz ya. Oyun laga girmişken vuruyor anca. Aa buldum eş. Ulan bak bu terbiyesiz skeleton hala burada. Dur lan ben burada bir yerde öldüm o zaman. Bu terbiyesiz oradaysa ben de burada bir yerde öldüm demektir. Git öldür onu. Git öldür onu. Tekrar öldüreceğiz. Öldürür beni. Aa orada mı lan itemlar? Şş. Yok değilmiş. Ya buraların yakınlarında öldüm ben. Tamam ben de itemlarımı alacağım zaten.
Ölürsem kendimi feda ediyorum, ölüyorum. Vallahi canım çok.
Lan! Ben de öleceğim. Ya benim adam kendi kendine yukarı çıkıyor ya.
Ya ben seni bakmıyorum. O seni görüyorum.
Ah, geberiyorum. Evet arkadaşlar respawn oldu. Daha video bitecek.
Ve öldürüyorum.
Hadi be, ha, tamamdır. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.